Arkadaşlar merhabalar. Bugün sözel bölümdeki LGS Türkçe denememizi birlikte çözeceğiz. 20 sorumuz var. Birinci sorumuzdan hızlıca başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda bize bir zayıf sözcüğü vermiş, bazı anlamlar vermiş ve eşleştirdiğimizde açıkta kalan sözcüğü bize soruyor. Peki arkadaşlar, ilk sorumuza bakıyoruz o halde. Görevini yapacak yeterli gücü olmayan, sağlamlığı, dayanıklılığı olmayan, önemli güvenilir olmayan, bilgi yönünden yeterli olmayan demiş. Hemen şıklarda bakıyoruz. Bu kadar zayıf ışıkta ders çalışılmaz. Bu bir dursun, sanki yok gibi bunun karşılığı. Diğer şıklarımıza bakalım. Zayıf olduğun derslerde daha dikkatli olmalısın. Yani bilgi yönünden yeterli olmayan, bu varmış. Bu konuda zayıf biri olduğu için işi zamanında yetiştiremedi. Görevini yapacak yeterli gücü olmayan anlamını karşılıyor. Depremde zayıf olan binalar çok fazla hasar gördü dediğimiz zaman da aslında sağlamlığı, dayanıklılığı olmayandan bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız Adana. İkinci sorumuza bakıyoruz hemen arkadaşlar. Bir parça vermiş, Türkçenin karakteristik özelliğini taşımak sözüyle anlatılmak istenen hangisidir diyor. Paragrafımıza bakalım bir. İkilemeli anlatım Türkçenin karakteristik özelliğini taşır. Yazılı ve sözlü anlatımda çok sık kullanılır. Yalın ve gösterişsiz olduğu kadar kısa ve etkilidir. İkilemesiz anlatım cılızdır, yavandır, doyurucu değildir. Anlatımda istenilen etkiyi yaratabilmek için ikilemeye başvurulmalıdır dediği zaman aslında bize karakteristik özelliğin yönü açısından has olmakla alakalı bir bilgi vermiş. Peki geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bizden altı çizili olan sözcükle anlatılmak istenen hangi söz cümlede verilmiştir diyor. Bir öğretmen iyi not verdiği zaman değil, karanlığa ışık tuttuğu zaman değerlidir. Karanlığa ışık tutmak. Peki şıklara bakıyoruz. Öğretmen hayat deneyimine sahip olmalı ve öğrencilerini gerçek yaşama hazırlamalıdır. Bu değil sanki. Öğretmen öğrencisinin neye motive olacağını anlamalı ve ona göre yol haritası belirlemelidir. Öğretmen iyi bir dinleyici ve rehber olmalı, karanlığa ışık tutmalı, öğrencilerine yol gösterip kılavuzluk etmeli. Cevabımızın Ceyhan olduğu aşikar arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargıyı soruyor bize. Dünyada her yıl yaklaşık 10 milyon yeni virüs olgusuyla karşılaşıyoruz ve 400 bin insanın ölümüne yol açan bu virüslerin yok edilebilmesi için erken teşhis tedavi yöntemlerine bir an önce önem vermeliyiz demiş. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman kesin olarak çıkarılabilecek tek yargı aslında virüs taşıyanların bir bölümünün kurtulduğu mu? Virüsler daha çok yetişkinleri etkilemektedir. Yetişkinle alakalı bir veri yok bizim elimizde. Gelişmiş ülkelerde virüs görülmemektedir. Bu da yok. Virüs taşıyanların bir bölümünün kurtulduğunu, erken teşhisin en azından bir an önce önem verilmesi gerektiğini biliyoruz. Ölenlerin sayısı her gün geçen gün azalmaktadır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır.
Baktığımız zaman arkadaşlar 5. sorumuza. 5. sorumuzda numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez denilmiş bize. Şimdi 1 numaralı cümleye bakıyoruz öncelikle. Dostoyevski'nin alanı insan ruhudur. Bu ruhun ufuklarına doğru her yönden koşmaya çalışan bir romancıdır o demiş bize. Peki ne diyor? Bir kavram ya da durumu tanımlayan cümle çeşidine. Evet, baktığımız zaman aslında bir kavram ya da durumu açıklamış mı? Koşmaya çalışan bir romancıdır o. Dostoyevski'nin alanını anlatmış. Dolayısıyla bu var. 2 numaralı cümle. Şimdi burada küçük bir karışıklığımız var. 2 tane 2 yazıyor. Fakat her ikisinden değerlendirebiliriz baktığınız zaman burada. Öteki romancılarda olduğu gibi yalnız doğrusal bir yaklaşımla girişmez ruh çözümlerine. Onun romanlarında yalnızca ruhumuzda olması gereken değil, olan gerçeği de başka romanlarda olmadığı kadar açık görürüz demiş. 2 numaralı cümlede iki durumu veya olayı türlü açılardan kıyaslayan cümleye yer verilmiş mi? Baktığımız zaman aslında evet arkadaşlar yer verilmiş. Onun romanlarında yalnızca ruh çözümlemelerine değil, ruhumuz olması gerekeni değil, olan gerçeği de başka romanlarda olmadığı görürüz demiş. Yani iki tane durumu ele almış. 3 numaralı cümlede söylenmek istenenin direkt ifade edildiği doğrudan anlatıma yer verilmiştir diyor. Dostoyevski Rus edebiyatının önde gelen romancılarından olup sanatından asla ödün vermediği söylenir. Söylenir dediği zaman aslında biz burada dolaylı anlatımın olduğunu anlayabiliyor muyuz arkadaşlar? Evet, burada dolaylı bir anlatım mevcuttur. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Peki 6. sorumuza bakıyoruz. 6. sorumuzda hangisine ulaşılamaz demiş. 13. yüzyılda yaşayan sanatçının eserlerinde İran edebiyatının etkisi görülür. Sanatçı divan edebiyatının ilk şairi kabul edilir. Aşk şiirlerinin en önemli temasıdır. Farsça'da yazılmış bir eseri olduğu söylenir ancak günümüze eser ulaşmamış baktığımız zaman. Şimdi söz edilen sanatçı şiirlerinde aşk konusunu işlemiştir. Evet, işlemiş. Divan edebiyatının en önemli şairidir. Bunu henüz bilmiyoruz. Farklı dilde yazılmış eserleri vardır. Evet, Farsça yazmış. Şair İran edebiyatından etkilenmiş. İran edebiyatının etkisi görülür demiş. Doğru. Dolayısıyla cevap Bursa. Geldik 7. sorumuza. Yukarıda anlamları verilen deyimler arasında sırasıyla kullanılmıştır. Şimdi hayıflanmak dediğimiz şey aslında arkadaşlar hayıflanmak yapmadığımız şey için duyduğumuz pişmanlıktır. Hayıflanmak, sinirlenmek, öfkelenmek, böbürlenmek, büyüklenmek.
Peki şıklara bakıyoruz. Dün kazanın etkisiyle elim ayağım titredi. Burada bir hayıflanma yok. Babam ağabeyimin eve geç kaldığını öğrenince tepesi attı demiş. Bu bir dursun. Müdür bugün burnundan soluyordu. Burada bir hayıflanma var mı? Burada da aslında bir sinirlenme, öfkelenme durumu görmüyoruz. Maç berabere bitince kafası attı. Bu olabilir belki. Şimdi bir kere Adana'da bir sinirlenme, öfkelenme durumu yok. Tepesinin atmasında bir sinir öfke görüyoruz. Burnundan soluması bir sinir öfke. Maç berabere bitince kafası attı. Burada da bir sinir öfke. İkincisi. Şimdi Adana'yı elemiştik. Bu gitti. Dolayısıyla buraya da hiç bakmıyoruz. O sınava girmediğim için başımı taştan taşa vuruyorum. İşte taştan taşa vurması. Yapmadığı şey için pişmanlık duyması. Değerli arkadaşlar, cevabımız Bursa'dır kesinlikle. 8. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Boşlukları anlamlıca en uygun olan sözcüklerle tamamlamamız gerekiyor. İrlanda seteri cinsi köpekler uzun bacakları sayesinde yüzme konusunda pek çok konuda insanlara yardım etmede, öğrenme ve uygulamada. Bir dursun burası. Çok becerikli olduklarından demek ki bir yetenekleri varmış. Bir konuda çok becerikli olduklarından, pek çok konuda değil, insanlara yardım etmede değil, öğrenme ve uygulama olabilir. Denizde nokta nokta tehlikesiyle, denizde ne tehlikesi olur arkadaşlar? Kalma tehlikesi olmaz, ölüm tehlikesi, dağlara kapılma tehlikesi olmaz, boğulma ya da ölüm tehlikesi olabilir. Fakat zaten Bursa'yı da elemiştik. Ancak siz ne yaparsanız yapın, bu nokta nokta köpek yüzmeye yanaşmıyorsa onu zorlamanız kesinlikle yanlış olacaktır. Süreçte gelebilirdi eğer ortadaki bölümü elememiş olsaydık. Fakat cevabımızın Adana olduğu belli. 9. soruya bakıyoruz. Bu sözcük aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi öncelikle Braille alfabesi 1821 yılında Louis Braille tarafından geliştirilmiş görme engelli insanların okuyup yazması için kullanılan bir alfabe yöntemi. Bu alfabede kelimeler soldan sağa doğru okunuyor. Sevgi Hanım Braille alfabesinden yararlanarak bilet, bilek, bilgi, bilim sözcüklerini yazmış. Yazısını kontrol ettiğinde bir sözcüğü yanlış yazdığını fark etmiştir. Bu sözcük hangisidir diye soruyor bize. Şimdi bütün şıklarda aslında arkadaşlar yazılan sözcüklere bakalım. Şimdi hepsi iki noktayla başlamış. İki nokta neyi karşılıyor? B harfini karşılıyor. Yani bütün şıklarda ilk olarak B harfiyle başlamış. Sonra çaprazlamasına iki harf var. Baktığımız zaman çaprazlamasına olan iki harf tümünde de İ harfini karşılıyor. Dolayısıyla İ var ikinci harfimiz olarak. Sonrasında hepsinde 3 nokta var. 3 noktanın olduğu yer burası L harfi yer alıyor. Sonrasında Bu tarafa doğru sağa doğru giden iki nokta görüyoruz. Sağa doğru giden iki nokta bizim için aslında neyi ifade ediyor? Yine İ harfini ifade ediyor. Sola doğru giden iki nokta neyi ifade ediyor? Hemen bakıyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar burada aslında E harfini görüyoruz. Dolayısıyla burada aslında şu üç harfin yan yana gelmesi bize bilim sözcüğünü ele veriyor. Dolayısıyla bilim sözcüğü doğru yazılmış. Bu dördünün kullanılmış olması bize hangisini ele veriyor? Dördünün kullanıldığı alana bakıyoruz. Burada hemen T harfini görüyoruz. Yani bilet sözcüğü de doğru yazılmış. Burada dört tane harfin yan yana gelmesi G ve iki tane sağa doğru giden nokta, bu da i'ydi. Bilgi de doğru yazılmış. Dolayısıyla cevabımız Denizli. 10. sorudan devam ediyoruz. Cahit Sıtkı ile alakalı bir bilgi verilmiş ve şiire ait olamaz diyor. 35 yaş şairi olarak anılan Cahit Sıtkı şiirlerinde en çok yaşama sevinci ve ölüm temalarına yer vermiş. Nedense hep ölümün üstüne gitmiş. Aşklar, yalnızlık, çocukluk gibi şiirleri konusunu almış. Felek ne kadar kahretse kalbimize zaman zaman hatırladığımız olur. Hangi dilber ilk aşkı tattırdı bize, bir bahtiyarla yaşadı demiş. Dolayısıyla burada bir aşk kavramı var, ait olabilir. Affanda değil para saydım, sattı bana çocukluğum, artık ne yaşamım var ne de adım, bilmiyorum ki kim olduğumu, yalnızlık var burada. Nerede ne zaman bu hava çalınsa hoş geldi geçmişteki güzel günler, nereye gidersen git günlük tası, bırak biraz da şad olsun gönüller. Aslında burada bir özlem konusu da görüyoruz. Bizdik o hücumun bütün aşkıyla kanatta, bizdik o sabah ilk atılan safta yüz attı, uçtuk Mohaç ufkunda. Mohaç demiş arkadaşlar, zaten tarihsel bir öge mevcut. Dolayısıyla cevap Denizli. 11. sorumuzdan devam ediyoruz hızlıca. Fiilimsiyle bağlanmış hali hangisidir diye sormuş. Rehber öğretmenin sınav kaygısına yönelik sınıfta konuşma yaptı. Öğrenciler teker teker sorular sordu demiş. Şimdi dolayısıyla bizim burada bir fiilimsi tespit etmemiz gerekiyor. Fiilimsilere bakıyoruz. Yapmış demiş. Yapar. Bu fiilimsi değil zaten. Yapınca ve yaptı demiş. Bu da fiilimsi değil. İnce ince ve yapmış. Yapmış dediği bölüm aslında arkadaşlar virgül kullanılmış. Virgül kullanıldığı için aslında bağlamış olmuyor. Burada virgül kullanılmadan bağladığı bölüm yalnızca Ceyhan'da mevcut. 12. sorumuzdan devam ediyoruz. Hangisi söylenemez demiş soruda.
Arkadaşlar 12. sorumuzdan devam ediyoruz. Hangisi söylenemez demiş. Şimdi birinci cümlenin yüklemi söz öbeğidir diyor. Benciller hiç hoşlanmadığım insanlardır. Evet, baktığımız zaman hiç hoşlanmadığım insanlardır. Bu cümlenin yüklemi ve söz öbeğinden oluşuyor. Onların çekilir halleri yoktur. Yanlarında bulunmak, konuşmalarını dinlemek büyük bir azaptır. Bu durum sabır ister demiş. Yine aynı şekilde ikinci cümlenin öznesi bir söz öbeğidir. Baktığımız zaman burada da yine aynı şekilde özne söz öbeğinden oluşuyor. Üçüncü cümlede özne cümlede yazılmamıştır demiş. İnat edip katlanmaya çalışsanız bile bir yerden vazgeçersiniz. Kim? Siz. Gizli özne mi? Evet, gizli özne. Dördüncü cümlenin yüklemi olmaz sözcüdür. Ne çare bunlardan kaçmak da mümkün olmazdır bu cümlenin yüklemi. Cevabımız Denizli. Geldik 13. soruya. 13. sorumuz görsel okuma sorusu. Aslında baktığımız zaman epey de uzun bir soru arkadaşlar. Bu tip sorular lütfen gözünüzü korkutmasın. Bir soru ne kadar uzunsa aslında o soru o kadar basittir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar sorumuza. Yukarıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Türkiye'de okuryazar erkek nüfus oranı kadın okuryazar nüfus oranına göre fazladır. Öncelikle aslında bir tablomuzda inceleyelim bu esnada. Türkiye'de okuryazar olmayan nüfus oranından bahsetmiş. Mesela erkeklerin %1.1, kadınların 6.1, hala kadın okuryazar olmayan oranı daha fazla. Okuma yazma bilmeyen genç sayısına bakıyoruz. 1996'da 170 milyonken 2016'da bu 102 milyona düşmüş. Türkiye'de okuma yazma bilmeyenlerin sayısı ise 2009'da 4 milyon iken 2018'de 2 milyona düşüyor. Ve okuryazarlığı olmayanların bölgelere göre dağılımı. Baktığımız zaman okuryazarlığı olmayan bölgelerin en yüksek Güney Asya, sonra Sahraltı Afrika, Doğu ve Güneydoğu Asya'yı görüyoruz. Yani aslında bir Asya Afrika bölgesi, sonra Kuzey Afrika ve Latin Amerika, Karayipler bölgesinde okuryazarlık oranları ile alakalı bir veri görüyoruz arkadaşlar. Peki Türkiye'de okuryazar erkek nüfus oranı kadın okuryazar nüfus oranından fazla mıdır? Evet, doğal olarak fazla baktığımız zaman tabloya göre. Türkiye'de 2009'da okuma yazma bilmeyen kadınların sayısı 2018'de azalmıştır. Bununla alakalı bir veri yoktu arkadaşlar. Kadın erkeklere göre sadece okuma yazma bilmeyenlerin sayısıyla alakalı bir değişiklik görüyorduk. Bunun haricinde aslında kadın erkek diye sınıflandırmamış. Okuryazarlığı olmayanların en fazla bulunduğu bölge Güney Asya bölgesidir demiş. En fazla bulunduğu bölge Güney Asya mıydı? Evet, Güney Asya'ydı. Dünyada okuma yazma bilmeyen 15 yaş üstü erkek sayısı Kadınlardan azdır demiş. Bununla da alakalı aslında burada zaten bize bir bilgi vermiş. Cevabımız Bursa. 14. soruya baktığımız zaman arkadaşlar anlamlı bir paragraf oluşturulmak istenirse sıralama nasıl olur diye sormuş. Şimdi öncelikle burada aslında giriş cümlemizi belirlememiz gerekiyor. Giriş cümlemiz aynı zamanda özne olursa bizim için daha başarılı bir giriş cümlesi olacaktır. Ve bağlaçlarında bulunmaması gerekiyor aynı zamanda. Peki bakıyoruz. Hayatlarını sürekli denizde geçirdikleri için bu duruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ikinci cümlede buna göre diye başlamış. Dolayısıyla bu da giriş cümlesi olamaz. Filipinler demiş, bu dursun. Araştırmalar tıpkı demiş, bu da olamaz. Yaklaşık 60 metre derinlikte 13 dakika boyunca kalabiliyorlar. Kim kalabiliyor? Dolayısıyla aslında benim giriş cümlem yalnızca 3 olabilir. Ceyhan ve Denizli'yi eledim arkadaşlar. Geldi sıra ikinci cümleme. Filipinler, Malezya ve Endonezya çevresinde balık avlayıp el işlerini kullanmak üzere doğal malzemeler çıkardıkları sularda yaşayan göçebe boyu halkı hayatlarının çoğunu denizde geçiriyor demiş. Şimdi hayatlarının çoğunu denizde geçiriyor. Hayatlarını sürekli denizde geçirdikleri için cevap Bursa arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 15. sorumuza baktığımız zaman fiilimsi olmadığı konusuna uyarılan Ahmet aşağıdaki atasözlerinden hangisini söylemiş olabilir diyor bize. Akan su yosun tutmaz. Akan su nasıl su? Akan su. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Hangi yılan? Bana dokunmayan yılan. Emek olmadan yemek olmaz dediği zaman madan meden. Ama burada fiilimsi yok ki Ahmet'in söylediği cümlede. Samet de demiş ki başa gelen çekilir. Başa gelen çekilir. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez. İnce ince bunu söylemiş olamaz. Bal tutan parmağını yalar burada olamaz. Akacak kan damarda durmaz. Bu da olamaz. Cevap Ceyhan'dır değerli arkadaşlar. Geldik 16. sorumuza. 16. soru iki tane cümleyi anlamcı birleştirme sorusundan oluşuyor. Hemen bakıyoruz aslında. Şimdi bir kömürün oluşması bitki kalıntılarının milyonlarca yıl toprak altında kalıp sıkışması ile gerçekleşir. Bu birinci cümlemiz. Kömürün meydana gelmesi aşama aşama olup bir kömür oluşum zamanına göre dörde ayrılır. Lignit, taş kömürü, turba ve antrasit demiş. Şimdi bitki kalıntılarının bir araya gelmesiyle oluşan kömür bu dursun. Geçelim bir bunu. Milyonlarca yıl toprağın altında kalan bitki kalıntıları birden fazla aşamada. Bu değil.
Meydana gelmesi aşama aşama olan ve oluşum zamanı bakımından lignit, taş kömürü, turbo antrasit aşamalarından geçen kömür bitki kalıntılarının milyonlarca yıl toprak altında sıkışması ile oluşmuştur. Aşama aşama olduğundan bahsediyor. Milyonlarca yıl toprak altında kalıp sıkışması ile gerçekleştiğinden bahsediyor. Ve bütün malzemeleri aslında ele almış. Ceyhan'da evet almış. 17. sorumuzda altı çizili öge cümlenin öznesidir demiş. Şimdi özne işi yapan kişi, yüklemi bildirdiği durumu üzerine alan öge, nesne cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen öge. Zeynep kalemliğini sınıfta unuttu dediğimiz zaman unutma işini yapan kişi kimdir? Zeynep'tir. Bu yüzden Zeynep buradaki öznemiş. Zeynep'in unutma işinden etkilenen ise kalemliktir. Dolayısıyla kalemlik burada nesne görevinde kullanılmış. Peki altı çizili ögelere bakıyoruz. Bunlardan hangisi öznedir? Bulmaya çalışıyoruz. Göze hitap edenle gözde hitap edenin farklı olduğu, bu bir özne değil. Sevgi kusurları yok etmez. Bu zaten nesne. Kendinden memnun olmayan birini ne yaparsa yapın memnun edemezsiniz. Bu da nesne. Her şey olmaya kalkan insan hiçbir şey olamaz. Hiçbir şey olamaması 17 Denizli değerli arkadaşlar. Yine bir görsel okuma yorumlama sorumuz var. Bunlar yeni nesil sorular grubumuzda güzel sorular aslında. İllüstrasyon kompozisyonu değildir demiş sorumuzda. İllüstrasyon resim sanatının abartılı ya da doğada benzeri görülemeyecek ve deneysel olarak kurgulanamayacak kompozisyonlarla resmedilmesi demektir. Gerçekçi resim sanatının bir dalı sayılabilir. Tarihteki ilk illüstrasyon örneklerini yüzlerce yıl öncesinde mağaralar yapılan çizimlerde rastlanmaktadır. O günden bugüne illüstrasyon sanatı kendini geliştirerek yoluna devam etmiştir. İllüstrasyon görseller o kadar güzel hazırlanmıştır ki size sayfalarca romanın anlatamayacağı derinlikte hikayeler sunar. Bu görsellerden bazıları bakış açısı, psikolojik durum, eğitim seviyesi gibi değişkenliklere göre farklılık gösterir. Aslında bize bir mesaj vermek istiyor. Dolayısıyla anlam kapalı ve kurgulanamayacak kompozisyonlarla resmedilmesi. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Adana'da, Bursa'da ve Ceyhan'da bize bir mesaj verebilecek kurgunun da mevcut olduğu resim sanatının abartılı olarak kullanılmış biçimi mevcut mu? Evet mevcut. Denizli'de ise böyle bir durum söz konusu değil. 19. sorumuzda oldukça uzun bir soru. Arkadaşlar uzun sorular lütfen gözünüzü korkutmasın. Bir soru ne kadar uzunsa aslında o kadar da kolay bir sorudur. 12 hayvanlı Türk takvimine göre her yılın başlangıcı baharın gelişi ve Göktürklerin Ergenekon'dan çıkışı olarak kabul edilen 22 Mart Nevruz Bayramı. Her yeni yılda birlikte Türkler Yeni bir başlangıç yapmışlar. Bir de yılları verdikleri karakteristik özelliklerle kalmamış, doğdukları yılın kendi karakterlerini oluşturduğuna inanmışlar. Şimdi sıçan yılı, pars yılı, at yılı, koyun yılı ve it yılı diye yıllar vermiş bize. Peki bu yıllara bakıyoruz. Sıçan yılı. Bu yılda doğanlar hareketli, konuşmalarıyla ilgileri üzerine çeken ve sezgileri güçlü insanlar, uykuyu oldukça çok seviyorlar. Kendilerinden büyük işlere girişerek güçlerini sınamayı seviyorlar. Ancak kötü işlerden kaçmaya özen gösteriyorlar. Onlardan iyi dost olur demiş. Peki Pars yılına bakıyoruz. Bu yıl doğanlarda sıcakkanlılık, çekinmeme, güç, gayret gibi özellikler ön plana çıkmakta. Askerlikte onların tabiatına uygun kişiler sertlikleri ve hükmedici tavırlarıyla biliniyorlar. Bazıları kavgacı. Bu yıl doğan kadınlar erkeklerin isteklerini genellikle inatlaşarak veya nazlanarak yapıyorlarmış. At yılına bakıyoruz. Bu yıl doğanlar güçlü, hareketli insanlar. Yaşıtlarına göre işlerini hızlı ve güzel yapmalarıyla biliniyorlar. Hayatları hep hareketli ve çalışmayla dolu. Bu nedenle hayat eşleriyle daha kolay iletişim kuruyorlar, anlaşıyorlar. Pahalı ve kıymetli giysileri hiç acımadan alıyorlar. Gündüz doğanlar aceleci, gece doğanlar ise zevkine ve rahatına düşkün. <laughs> Enteresan yıllar gerçekten. Zaten buradaki tablomuzda da arkadaşlar bize yılları da vermiş baktığınız zaman. Sonrasında koyun yılı var. Bu yılda doğanların yaşadıkları en güçlü duygu sevgi. Yakınlarına her zaman saygı, sevgi ve dürüstlükle yaklaşıyorlar. Kendi fikir ve bakış açılarına göre yaşarlar. Yalnızlığı sevmezler. Kendilerini övmeyi, üst makamlarda olmayı severler. Bir konuda tam karar vermeden adım atmıyorlar. Dolayısıyla yaşlandıklarında soğukkanlı bireyler oluyorlarmış. Ve son olarak it yılına geliyoruz. Bu yılda doğanlar güçlü, akıllı, hafızası kuvvetli, sezgileri güçlü insanlar. Kendilerine ve çevrelerine eleştirel gözle yaklaşıyorlar. Kendilerinden emin, dostlar için ellerinden geleni yaparlar. Gece doğanlar çevresinde olup bitene çok dikkat ederler. Nerede olurlarsa olsunlar kötülüğe izin vermiyorlar. Dolayısıyla gündüz doğanlar biraz pasaklı <laughs> ve obur oluyorlarmış. Değerli arkadaşlar, Ümit 94 yılında dünyaya gelmiş. Buradan hemen 1994'ü bulmaya çalışıyorum. 1994'ü bize it yılı olarak göstermiş. İt yılına bakıyoruz arkadaşlar. Burada güçlü, hafızası kuvvetli diyor. Duygularını mantığının önünde tuttuğu için sevgiye ve fedakarlığa büyük önem vermiş. Çevresine karşı kibar ve anlayışlı olmuş. Baktığınız zaman Ümit'in it yılıyla <laughs> alakası yok arkadaşlar. Cevabımız Adana. Geldik son sorumuza. 20. sorumuzda neyden bahsetmiş? Yukarıdaki bilgilerden hangisine kesinlikle ulaşılabilir diye sormuş. Şimdi okullar arası düzenlenen turnuvalara aynı sınıfta okuyan erkek öğrencilerden Çağan, Kuzey, Rıdvan, kız öğrencilerden ise Belçim, Yağmur, Mira katılmıştır. Turnuvalar bireysel ve takım sporları olarak düzenlenmiştir diyor. Şimdi baktığımız zaman bu bilgilere göre hangisine ulaşıyormuşuz? Bu turnuvalarla ilgili bilgiler vermiş. Bireysel sporlar buz pateni, jimnastik. Takım sporları voleybol, futbol.
Bireysel sporlara bir kız bir erkek öğrenci katılırken futbola iki erkek öğrenci katılmış. Bireysel sporlara bir kız bir erkek, bir kız bir erkek katılıyor. Futbola iki erkek öğrenci katılmış oluyor. Rıdvan ve Belçim aynı turnuvaya katılmışlar. Mira buz patenine katılmamış. Dolayısıyla bireysel spor grubuna değil. Kuzey bireysel sporlara katılmamış. Yağmur spor müsabakalarından jimnastiğe katılmamıştır diyor bize. Baktığımız zaman arkadaşlar. Dolayısıyla Mira voleybol turnuvasına mı katılmıştır? Futbola iki erkek katıldığına göre evet. Rıdvan futbol turnuvasına Kuzey ile beraber katılmış mıdır? Rıdvan evet, baktığımız zaman Belçim'le aynı turnuvaya katıldığına göre bu da doğru. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle yalnızca ikisine ulaşabiliriz. Değerli arkadaşlar, bugünkü LGS denememizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir denemenin çözümlerinde görüşmek üzere.